Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte taş boyama sanatı yapacağız. Hadi bakalım geçelim.
Çünkü yani buna bir emek verdiğini düşünüyorum.
Yorum yapacağım, puanımı yapacağım.
Ama biz de bilirsek hani kötü olan şeyleri ona göre düzeltmeye çalışıyoruz.
Yani şu anda gerçekten konuşmak istemiyorum.
Bu arada gerçekten Kayseri'ye öncelikle selamları yollamak istiyorum. İnanın lezzet düşkünleri evinde bir temsilciniz var. Yani gerçekten hani Kültür Bakanlığı'nda iş verseler temsil edebilir yani.
Anne kırmızıyı boyadım, arkasını şey yapacağım.
Öyle bir arkasında durdu yağlamanın. Ama tebrik ediyorum. Hepiniz güm güm.
Şöyle bir şey yapacağım ilk.
Yine siz böyle sessiz sakin bu yağlama konusunda durdunuz.
Şu mavi kurumuş mu?
O yüzden size dokunmayacağım şu anda yine.
Az bir şey daha var.
Peki bir görüntüm daha var.
İlk başta ben ne yapmak istiyorum? Güneş yapacağım.
Bana yemeği bu tırnaklarla mı pişireceksiniz?
Şu taş bence güzel.
Hayır, pişirmeyeceksiniz. Benim mutfağımda eldiven takılsa bile mutfakta tırnaklı bir insan yok.
Güneş için sarı rengini almam lazım.
Ama şöyle yani.
Mutfak anlayışında tırnak diye bir şey yok çünkü.
Şimdi ben senin yaptığın yemeği yerken nasıl gönül rahatlığıyla yiyebilirim ki o tırnaklar sende varken?
Bu fırçamı da alıyorum. Evet.
Sonuçta şunu söyleyeceğim bir dakika. Dediğim gibi tırnak kullandım bir taş aldığım için.
Şöyle.
Eldiven takarak yemek yapmadım mı yaptım. Ama şunu da gayet iyi biliyorum. 5 dakika 10 dakika sonra eldivenler patlıyor.
Kızgın ateş.
Hani başka eleştirecek bir şey bulamadılar şu anda.
Çok güzel.
Yaklaşık 20 dakikadır falan tırnağımı eleştiriyorlar. Eleştirsinler. Ben sonuçta kendi ürünümde keseceğim ve benim o gün tırnağım değil yaptığım yemek konuşulacak.
Hemen. Çok güzel oluyor.
Yani tırnaklarımın bunun önüne geçmesini de istemiyorum açıkçası.
Harika. Kızgın şeklinde ateş oldu. Hem böyle kırmızı hem sarı şekilde.
Olmaması gereken yemek için olmaması.
Biraz sarı şöyle ortaya koydum.
Ama tırnak önemli.
Şöyle. Gayet güzel oldu. Şimdi etrafını mavi yapacağım.
Yemek çok affedersiniz katılırım. Yemek yapmak için üzerinin dışına çıktığında hani bir yarım milim uzunmuş, bir milim uzunmuş, şu kadar uzunmuş bir şey değiştirmiyor. Sonuçta yemek yapılmaması gereken bir tırnak.
Uzun.
Biz bunu fark ettiysek o da bunun farkına varmalı.
Hemen.
Olmaması gerekiyor.
Uzun tırnak değil, benim tırnaklarımın yapısı uzun. Lale denir ona da.
Kırmızı.
Artı hadi diyelim öyle bir şey oldu.
Kırmızıyla biraz daha ileri gideceğim.
Şu anda eldivensiz çalışmıyorum.
Şöyle.
Sizinkisi şov tırnağı, benim kendi tırnağım.
Bazı şeylere takmazsın yani.
Hemen. Şöyle.
Eldivenin değişir, bilmem ne.
Biraz daha uçlarını kırmızı yapıyorum.
Değiştirirken eline alırım kadını.
Sonra kırmızıyı kapatacağım.
Onu öyle ettiririm böyle.
Mavi yapacağım etrafını.
Çok ayıptı.
Evet, şu an
Çok ayıptı. Bunu böyle bir programda böyle bir şey söylemezsin bir insana, bir kadına.
mavi gayet şöyle etrafını boyuyorum.
Ya bir kadın ya da erkek fark etmez. Bir insana böyle bir şey söylenmez bir insan hakkında. Hele ki o burada değilken.
Tam orada son ne diyorsun tam onu?
Yavaş bir şekilde.
Hele ki o burada değilken diyorum.
Sonra
Bu bir konuyu biraz önden al çünkü ses biraz
Şimdi şöyle
devam ediyorum ve bunun kurumasını bekliyorum.
orada boğuk geldi, orayı duyamadım.
Kızlar söyledi, ben gerçekten
Gayet güzel bir şekilde sunuma hazır oluyor. Ve çok güzel.
yani Pınar da üzülecek muhtemelen ama şey dediler.
Ben çok sevdim.